Yükselmek için değil, yok etmek için savaşacağız. İstanbul'da aydınlanacak bizim için.
Cihangir Bey imkansızı istedi senden. Yerinde olsam bu işe girmezdim.
Kurt pusuya düşünce nasıl kurtulacağını değil, öcünü nasıl alacağını düşünürmüş.
Dünyan Ramo. Kendi kurallarınla hükmetmeye çalıştığın o yer sana ait değil.
Zaman işliyor. Cihangir panikliyor.
Başım büyük belada. Şimdi karar ver.
Ne oluyor?
İhanet zincirlerini çözüyor.
Gördün işte, dokunamıyor bana.
Seni geberteceğim lan!
İnsan acılarını bile hatırlamalı be oğlum. Yoksa yaşamanın ne anlamı var?
En ufak bir hata yapma şansımız yok.
Ramo yeni bölümüyle Cuma Show TV'de.